Bazen diyorum ki hayatı çok mu ciddiye alıyoruz? O kadar da çok böyle bir şeyleri ciddiye almak, o kadar da çok şey yapmamak nasıl olur bilmiyorum. Saskatoon, Saskatoon. Arkadaşlar Saskatoon'dayım ben. Saskatoon beldesi, Saskatchewan eyaleti, Kanada bir ülkesi. Yaklaşık bir aydır buradayım. Ondan öncesinde Vancouver'daydım. British Columbia. Oraya geldim. iki, iki buçuk sene önce falan. yirmi iki Nisan iki bin yirmi üçte ilk adımı attım buraya. İki, iki buçuk yıl falan kaldım. Son işte bir yılın falan kalmadan önce de buraya geldim, Saskatoon'a. Çünkü P R almak istiyorum. P R kalıcı oturum ve çalışma izni. Burada belli bir zaman geçirince artık kalıp çalışmak istiyorsun. Oğlum köpekler çok tatlı. İşte burada bir şeyler yapmak istiyorsun. Devirme lan. Lan devirme lan. İşte iki, iki buçuk yıl falan böyle zaman geçirince artık bir şeyleri böyle inşa etmişken falan. Buranın sistemine, buranın insanlarına hazır alışmışken burada bir şeyler yapayım falan.